Mezitli Belediyesi hiç olmadığı kadar bir haksızlığa uğratıldı kamuoyunda. Bunu açıkça söylüyorum. Biraz sonra bu yazılarımızda da bunu belirteceğiz. Neden, niye o noktaya getirildi? Bunu çoğumuz biliyoruz ama burada bunları ayrıntısına girmeyeceğiz. Sadece teknik bazda gelişmeleri anlatacağız ve sonuçtaki önerimizin de Büyükşehir ne olduğunu aktaracağız. Zannediyorum sizlerin görüşü de büyük ölçüde, tabii hep çoğunuzla görüşüyoruz zaman zaman, bu bilgileri aldık sizlerden. Yine burada başka ilave edeceğiniz konular olursa arkadaşlarla görüşürüz. Sadece bir yerel gazeteye doğru haber olmadığı için, kesin doğru haber olmadığı için savcılığa başvurdum, suç duyurusunda bulundum. O da benim Ankara'ya Orman Bakanı ve Maliye ve Hazine Bakanı'na gittiğim, bu konuda dosya götürdüğüm şeklinde bir haberdi. Tamamen yalan bir haber. Tamamen yani hiç doğru tarafı yok. Tabii ki ben Orman Bakanı'na gittim. Orman Bakanı'na gidiş nedenimi herkes biliyor. Kuyuluk piknik alanının belediyeye alınması ile ilgili sağ olsunlar destek de verildi. Aldık, belediye tarafından şu anda kullanılıyor. Orman Bakanımız da ilgilenmişti. Son günlerde gündeme gelen tartışma konuları ve iddiaları ile ilgili olarak konuya ilişkin mekansal planlama aşamaları, hiyerarşisi, tarihi süreç, tesis edilen idari işlemler ve gerçekleşen itirazlar hakkında doğru bilgilerin verilmesi gereksinmesi doğmuştur. Davultepe Küçük Sanayi Sitesi'nin planlamasına ilişkin işlemler ekte sunulan bilgilerle sırasıyla şöyle olmuştur diyoruz. 1. Önce organize tarım ve hayvancılık bölgesi. Şubat 2018'de Büyükşehir Meclis kararı ile onaylanan Nazım İmar Planı kararı ile bölge imara açılmıştır. Söz konusu bölge bu Nazım İmar Planı'nda entegre tesislerin de yapılabileceği tarım ve hayvancılığa dayalı organize sanayi bölgesi niteliğinde organize tarım ve hayvancılık bölgesi olarak planlanmıştır. 2. Toprak Koruma Kurulu kararı. Bahse konu bölgenin Mersin İl Toprak Koruma Kurulu'nun 11 Ağustos 2017 tarihli kararı ile tarım dışı amaçla kullanılması ve planlaması uygun görülmüştür. Allah aşkına burada Mezitli Belediyesi nerede var? Nerede olabilir? Nerede olur Mezitli Belediyesi? Bunun hiçbir yerinde olamaz. Bunlar üst ölçekli planlarda. Ta 100 binlik çevre planında, 5 binlik nazım planlarında konuşulan konulardır bunlar.
3. Belediyemizin itirazları. Bakın burada söylüyorum ilk kez. Bunu kalkıp da ortalıkta bunun şovunu yapmadık hiçbir zaman biz. Bahse konu alanda organize tarım bölgesi kullanım kararı öngören Nazım İmar Planı'na yönelik askı süresi içerisinde bir aylık 6 Mart tarihli yazı ile Mezitli Belediye Başkanlığı'nın itirazları Büyükşehir Belediyesi'ne gönderilmiştir. Yani biz kahraman olmaya çalışmıyoruz. Kahraman olacak bunları söylerdik. Ama itirazlarımız oldu. Ve bunları da orada yazıyla da belgeledik, anlattık. Tarihinde burada söylüyorum. İtirazların 9. maddesinde birçok madde var. Neden itiraz ettiğimiz? 9. maddesinde geniş bir etki alanında çevre sağlığını ve yaşam kalitesini etkileyebilecek bu tür organize üretim ve sanayi bölgelerinin kentsel alanların dışında yer seçmesi, tarıma dayalı organize sanayi bölgeleri için organize sanayi bölgelerinde olduğu gibi ayrı sektörel planlama süreçlerinin işletilmesi gerektiği belirtilmiş, organize tarım bölgesi kullanım kararının bu bölgeden kaldırılması, imara bu nazım imar planı kararlarıyla açılan tartışma konusu alanın tarım alanlarına eklenmesi, ulaşım sisteminin de buna bağlı olarak yeniden değerlendirmesi önerilerek itiraz edilmiştir. Ulaşım sistemi dediğimiz yeni otobana bağlantı yolu öngörülüyor o bölgede. Onun da güzergahında uygulaması zor olduğu için bazı değişiklikler önermiştik. Ondan bahsediyoruz burada. Nazım İmar Planı'na yönelik gerçekleşen itirazların tamamının değerlendirilmesi sonrasında 31 Temmuz 2018 tarihinde Büyükşehir Meclisi kararı ile yeniden onaylanan Nazım İmar Planı'nın son haline de askı süresi içerisinde aynı gerekçelerle 4 Eylül 2018 tarihli yazımız ile tekrar itiraz edilmiştir. Nasıl diğer planlara her aşamada çevre planına, Nazım İmar Planı bunlara itiraz ettik. Ama buralarda parantez içerisinde söylüyorum, yanlış anlaşılma olmasın. Büyükşehir Belediye Başkanımızla görüş birliği içerisinde paralel olarak yürütülen bir çalışma. Tek kullandığım sözcük şu oldu mecliste, biliyorsunuz, ben partimin grup kararlarına uyarım. Bizler meclis üyesi olarak hepimiz buradakiler hangi partiden olursak olalım, eğer partinin grup kararına uymaz ise ihraç edilirler. Uymak zorunda arkadaşlar, ben de dahil.
Meclis kararlarına hepimiz uymak zorundayız. Belediye meclisi benim üzerimdedir. Evet, tekrar itiraz edilmiştir diyoruz. Bu itiraz yazımızın ekinde sunulan raporun ikinci maddesinde planda organize tarım ve hayvancılık bölgesi kullanım kararının sürdürüldüğü söz konusu alana yönelik itirazlarımız gerekçeleriyle tekrarlanmıştır. Daha önce yaptığımız itirazları bir daha söylüyoruz. Son olarak Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 12 Ekim 2018 tarihli kararıyla tüm itirazlarla birlikte, tabii sizlerin de herhalde itirazı vardı zannediyorum. Bizim itiraz da aynı sizin gibi itirazdı. Sizin yaptığınız itirazlarla beraber reddedilerek plan kesinleşmiştir. Bölgenin küçük sanayi sitesi alanına dönüştürülmesi süreci de ilk olarak Mersin Adana Planlama Bölgesi 100 binlik çevre düzeni planında yapılan plan değişikliğiyle başlamıştır. Bakanlık makamının 20 Eylül 2019 tarihli oluruyla uygun görülen plan değişikliğiyle önceki planda organize tarım bölgesi olarak belirlenen söz konusu alanın tamamı kentsel servis alanına dönüştürülmüştür. Plan hükümlerinde kentsel servis alanları için belediye hizmet alanı, kamu hizmet alanı, konut dışı kentsel çalışma alanı, toplu iş yerleri ve küçük sanayi sitesinin yer aldığı kent ölçekteki çalışma alanlarıdır tanımına yer verilmiştir. Çevre Şehircilik Bakanlığı onaylanan çevre düzeni planına da Mezitli Belediyesi'nin itirazı. Çevre düzeni planında yapılan bu değişiklikle ilgili olarak kentsel servis alanları için organize sanayi bölgelerinde olduğu gibi ayrı ve sektörel nitelikli mekansal planlama süreçlerinin işletilmesi gerektiği, yapılan plan değişikliğiyle bölgede küçük sanayi sitesi yapımının hedeflendiğinin bilindiği, bu amaçla ve işaretlenen alanın ilçe ölçeğinde ihtiyaç duyulan alan büyüklüğünün çok üstünde olduğu, mevcut durumda yoğun narenciye bahçeleri olarak kullanılmakta olan tarımsal faaliyetlerin ve üretimin devam ettirilmekte olduğu söz konusu alanda öngörülen plan kararının büyüklük, yer seçimi ve kullanım kararı içerikleriyle tekrar değerlendirilmesi. Daha ne yapalım? Daha ne yapalım? Yani şimdi nerede bu arkadaş, hangi parti falan ayırt etmiyorum. Yani hangi arkadaşın bunda şey var? Söylemişler düşüncelerini, biz de aktarmışız burada. Yönündeki itirazlarımız 1 Kasım 2019 tarihli yazımız ile askı süresi içerisinde, sizler o zaman itiraz yaptınız mı ettiniz bilmiyorum onu Çevre Bakanlığı'na. Yapmadıysanız sizin eksikliğiniz, onu da söyleyeyim.
Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne iletilmiştir. Bakanlıkça yapılan bakanlıkça yapılan, bakın altını çizeyim, bakanlıkça yapılan değerlendirmede bu itirazlar sonucunda itiraza konu alanın otoyol bağlantı yolunun doğu kesiminde kalan kısmında bakanlık makamının 19 Şubat 2020 tarihli onayı ile plan değişikliği öncesi kullanım kararı olan organize tarım ve hayvancılık alanı kararına dönülmüştür. Bir kısmı için o büyük herhalde 600 dönüm mü neyse galiba, değil mi? Onun yarısı için galiba. Otoyolun batı kısmında kalan alanda ise küçük sanayi sitesi amaçlı kentsel servis alanı kararı devam ettirilmiştir. Çevre Bakanlığı'nca itiraz yerinde görülmemiş. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nce yeniden askıya çıkartılan bir değişiklik olduğu için orada yarısı alınmış eski şey değil, bir daha tekrar itiraz askıya çıkartılıyor. Bu çevre düzeni planı değişikliğine de askı süresi içerisinde 40 adet itiraz başvurusu gerçekleşmiştir. İkinci ilanda. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Mekansal Planlama Genel Müdürlüğü'nün 30 Nisan tarihli yazısıyla plana yönelik 40 itirazın yine uygun görülmeyerek reddedildiği bildirilmiş. İtiraza konu alandaki uygulamaların kesinleşen çevre düzeni planı kararı çerçevesinde gerçekleştirilmesi gerektiği belirtilerek itiraz sahiplerinde bilgilendirilmesi istenmiştir. Herhalde siz de bilgilendirildiniz o zaman, itirazlarınız reddoldu diye. Yukarıda özetlenen geçmişteki itirazlarımız, bahsettiğim çevre düzeni, Nazım planı falan itirazlarımız, son gelişmeler ile bölgedeki tarımsal üreticilerin memnuniyetsizliği de göz önüne alınarak Mezitli'de küçük sanayi sitesi içerisindeki, Mezitli'deki küçük sanayi sitesi içerisindeki diyoruz, mevcut esnaflar tarafından da kabul görecek olan planlamasının uygulama imar planına yapılacak itirazlar da dikkate alınarak yeniden değerlendirilmesi, yeni bir değerlendirme kararı çıkması halinde ilgili meslek odaları, kurum ve STK'ların önerileriyle birlikte karar üretilmesi, ama bu alanın her koşulda, altını çizerek söylüyorum, her ne olursa olsun Mezitli Belediyesi sınırları içerisinde yer seçiminin mevcut sanayi esnafının sayısı da dikkate alınarak yapılması için gereğini arz ederim diyoruz. Tüm sorulara burada cevap verildi. Zaten üç partimiz her zaman bizim beraber karar alıyoruz. Hiç bizim kimseye yok o şunu dedi, bunu dedi falan şeyimiz yok. Büyükşehir'de Vahap Bey konuştu, görüşlerini aktardı, siz de dinlediniz.
Ben de Mevlüt Bey'in sorusu üzerine aynı şeyi söyledim. Ben de Vahap Bey'le aynı görüşü paylaşıyoruz dedik. Çünkü onlar grupta zaten konuşuluyor bu konular. Grupta ne konuşulacağını ortak karar alınıyor. Şimdi Büyükşehir Başkanımız bir görüş bildirmişken ve aynı şeyi söylemişken benim kalkıp orada farklı bir şey söylemem olmaz. Zaten farklı düşünmüyoruz. Durum buydu. Sanıyorum tüm sorulara cevap veren bir yazı bu. Az önce belirttiğim gibi üç partimizde her zaman olduğu gibi zaten her konuda aynı duyarlılığı bütün arkadaşlar gösteriyor. Mezitli'de hep oy birliğiyle biz karar alıyoruz. Üç partimizde bu konunun tekrar bir gözden geçirilmesi konusunda önergeleri oldu. Biz de bunları bu bağlamda zaten ek gündeme almıştık. Durum bu.